Yüküm ağırlaştı, yollar bitmiyor. Menzile varmaya daha çok mudur? Yorulmuş bedenim artık gitmiyor. Elimden tutacak bir kul yok mudur?
Nefesim kesildi, oturdum kaldım. Dikenli yollardan yürüdüm de geldim. Şu ağaç gölgesinde derin bir nefes aldım. Bana can katacak acep yok mudur?
Havalar çok sıcak, terletir beni. Düştüysem yollara sensin nedeni. Daha varamadan yordum bedeni. Çareme bakacak acep yok mudur?
Çok uzaklardasın, göremiyorum. Dermansız bir dertteyim, gelemiyorum. Ne kadar sürer bu, bilemiyorum. Şifalar olacak, acep yok mudur?
Geliyorum sana bak adım adım. Geçtiğim yollara adını yazdım. Dağlara taşlara resmini çizdim. Sana getirecek acep yok mudur?
Hüseyin yorulmuş yollara bakar. Vuslatın ateşi onu çok yakar. Geçiyor bak günler hep teker teker. Bunu bitirecek acep yok mudur?
Geçiyor bak günler hep teker teker. Bunu bitirecek acep yok mudur? Acep yok mudur? Yok mudur?